Finalistler. Evet sevgili izleyiciler, beklenen final geldi. Finalistleri sahaya alacağız. Karşınızda Süleyman Demirel Üniversitesi oyuncularından 10 numara Hasan Emre Yıldırım. Hamdi Karaköse 7 numaralı formasıyla. Ayhan Canburuk geliyor 2 numara. Onur Güler bugün o da mücadelesini verecek. Necmettin Oğuz 3 numara. Ve kalede Oğuzhan Sert. Osman Şanlı, o da bugün bizlerle. Ve Süleyman Gürocak takım kaptanı 5 numaralı formasıyla. Ve diğer finalist Ercan Baş Kliniği oyuncuları Umutcan kalede 1 numaralı formasıyla bugün mücadele verecek. Ömer İpek geliyor. Ufuk Kürek 31-32 numara. Hasan Veli Kılınç 5 numaralı formasıyla bugün mücadele verecek. Ve Baco geliyor. Gökhan 61 numaralı formasıyla. Ve Mevlüt geliyor. Ve müsabakanın hakemi bugün Fatih Gemici.
Şöyle ilerle ya çocuklar. Tamam. Oraya doğru ilerle kanka, ben gönderiyorum çocuğu.
Video devam ediyor. Sen dışarı. Evet, beklenen final geldi. İki takım da burayı çok fazlasıyla hak etti. Bakalım bugün şampiyon kim olacak? Merakla beklenen an. Ercan Baş Kliniği SDÜ Üniversitesi'ne karşı hepinize iyi seyirler. Ve maç başlıyor. Bakalım bugün kazanan kim olacak? Gerçekten iki takım da finale büyük bir hırsla, büyük bir mücadeleyle çıktılar. Umut.
Ercan Baş Kliniği teknik isimler var. İyi isimleri var. Finaller hiçbir zaman kolay olmaz. Bir garantisi olmaz. Şimdi gerilerden bir şut, orada korner. İyi geldi. Ama sonuç alamıyor Ercan Baş ekibi. Bir şut daha, top dışarıda. Maça hızlı ve baskılı başlıyor Ercan Baş ekibi. Kaleci oyunu başlattı. Hasan Ali. Pası Neco'ya. Şimdi Necmettin Oğan hızlı bir isim. Top onda. Necmettin Oğan vücudunu kullandı. Korner. Hasan Ali takım kaptanı, 10 numarası, takımın her şeyi. Bakalım bugün nasıl mücadele verecek. İçeri doğru sert bir top. Ömer. Ömer İpek. Pası iyi yere. Şimdi ters tarafa iyi düşündü. Savunma olması gereken yerde Ayhan. Ayhan orada oyunu devam ettirdi hakem. Hasan Ali, Ömer İpek mücadelesini izleyeceğiz. Risk almadı Hasan. Hamdi. Hamdi alabilirse tehlike olur ama. Orada 32 numaralı formasıyla harika girdi araya. Hasan Veli. Şimdi bir şut denemesi daha. Top doğrudan dışarı gidiyor. Gerçekten heyecan dorukta. Şimdi Neco'ya doğru pas geçmedi Mevlüt. Kalecisi Umut'la oynadı. Umut. Mevlüt baktı. Uzun oynadı. İyi de pas oldu. Kafa vuruşu iyi gelmiyor. Şimdi Ayhan uzun gönderdi. İyi gitmedi. Mevlüt. Umut. Pası ters tarafa. Gökhan. Gökhan Çolak. Orada top önünde kaldı. Gökhan şutunu da çıkarttı. Top dışarı gidiyor. Top şimdi Süleyman'da. Süleyman uzun gönderdi. Mevlüt girdi araya. Orada Hamdi yerde, hakem faulü gösteriyor. Senin isim Ayhan mıydı abi? Şeyine ilerideki ne ismi? Baco.
Neco. Necmettin. Necmettin sıkıştı orada. Kaybetti topu. Ömer İpek kazandı. Mevlüt. Pas atacak arkadaşını aradı. Gökhan. Yeniden Mevlüt baskı sonuç getirdi orada. Gerçekten ikili mücadeleler çok fazla geçiyor. Orada bir şut ama kaleci Umut izin vermedi. Hamdi. Hamdi Baco'dan destek defansına. Şimdi tehlikeli bir yer. Topun başında Hamdi var. Hamdi doğrudan kaleye. Korner. Hasan dışarı doğru. Süleyman şutunda orada. Savunmada Ufuk. Hasan çıkabilir mi? Çıkamadı. Hakem faulü verdi. İtirazlar da var orada. Tehlikeli bir yer. Heyecan dorukta. Sevgili futbol severler, gerçekten nefis bir mücadele. İki takım da burayı sonuna kadar hak ediyor. Bakalım şampiyon kim olacak bugün? Tehlikeli bir nokta. Süleyman topun başında. Süleyman vurdu, top dışarıda. İki takım da dikkatli başladı maça. Kolay kolay risk almak istemiyorlar. Ama finallerde bir şekilde o topu fileye göndermeniz lazım. Sahneye çıkmanız lazım. İki takımda da bunu yapacak isimler var. Gökhan içeri doğru iyi pas. Hasan Veli, Baco, Süleyman, Neco, Ufuk, Necmettin'in baskısı, yerde faul. Bakalım. İçeri doğru Mevlüt uzun gönderdi. Yüksek bir top dışarı çıkıyor.
Süleyman uzun gönderdi. İyi de gönderdi. Topu kontrol etti Hasan Ali. Hasan.
Hamdi. Neco. Sol.
İki takım da şu an savunma yapıyorlar. Umut. Uzun bir top. Kalecinin kontrolünde top dışarı çıkıyor. Henüz tehlikeli bir atak yok maçta. Osman.
Hamdi. Neco.
Osman uzun gönderdi. İyi de pas oldu. Hamdi kontrol edemedi. Umut'ta kaldı top. İyi çıkarttı oradan Hasan Veli. Gökhan. Yeniden Hasan. Hasan'ın şutu. Osman'da kaldı top. Ayhan. Neco. Hasan pas yapıyor Süleyman Demirel Üniversitesi ekibi. Hamdi döndü. İçeride arkadaşı Hamdi şutu. Top dışarı çıkıyor. Etkili geldi. Sonuç alamadı. Süleyman Demirel Üniversitesi. Ömer İpek mücadelesi orada. Kazandığı topu Hasan. Hasan vurdu. Az farkla dışarıda. Etkili bir şut. Bulduğu yerden şutunu çekiyor Hasan Veli. Henüz isabet yok ama denemeye devam ediyor. Hamdi. Top hala onda. Mevlüt, Ömer. Hamdi bırakmadı mücadeleyi. Hamdi top hala onda düştü, kaybetti. Süleyman araya girdi. Süleyman baktı, vurdu ve top dışarı gidiyor. Necmettin Avun. Necmettin'in şutunda. Korner. Hasan Ali topun başında. Köşe vuruşunu kullanacak.
Hasan Ali arkaya doğru ortası, Süleyman indirdi ve gol geliyor. Hakem golü verdi. Süleyman Demirel Üniversitesi maçta öne geçiyor. Golün ismi 5 numaralı formasıyla Süleyman. Ufuk. Ufuk şutunu çekti. İçeri doğru yerde hakem hemen oraya gitti. Faul verdi. Tehlikeli bir nokta. Çok tehlikeli bir yer. Bakalım Ercan Baş ekibi beraberliği bulabilecek mi? Topun başında Hasan. Hasan topun başında. Hakem çaldı düdüğü. Hasan geliyor. Paslaştılar. Gökhan vurdu. Kaleci çıkardı. Dönen pozisyon. Bir şut orada. Top dışarı çıkıyor. Etkili geldiler. Sonuç alamıyorlar. Ve bir değişiklik var maçta. Değişiklik yapılırsa oyun devam edecek. Onur oyuna giriyor. Süleyman uzun gönderdi. Gökhan karşıladı. Necmettin yükseldi, vurdu. Yeniden Gökhan. Tekrar Gökhan ard arda topa müdahale etti. Ufuk. Necmettin'le mücadelesi. Necmettin. Necmettin çıkarttı oradan topu. Gerçekten nefis bir mücadele. Şimdi Gökhan. Hasan. Yeniden Gökhan. Ercan Baş ekibi geliyor. Ömer İpek çekti. Ömer vurdu, kaleci. İki hamlede topun kontrolünü sağlıyor.
Süleyman. Ufuk uzaklaştırdı. Baco bıraktı. Şimdi Hasan şutunda. Az farkla dışarıda. Ercan Baş ekibi ard arda bulduğu pozisyonla gole yaklaştı ama henüz golü kaydedemediler. Hamdi. Hasan. Necmettin pası hatalı. Mevlüt araya girdi. Şimdi Ercan Baş ekibi için tehlikeli atak olabilir. İçeri doğru. Kontrolü iyi olmadı. Tehlikeli bir pozisyon orada Hasan'da kalıyor top. Hasan uzun gönderdi. İyi de gönderdi Mevlüt. Tam zamanda girdi araya. Şimdi Necmettin. Necmettin gol! Golün ismi Necmettin Oğun. 3 numaralı formasıyla Necmettin Oğun farkı 2'ye çıkarıyor. Durum 2-0 maçta. İçeri doğru Baco. Ufuk. 2-0 geride Ercan Baş. Şimdi Ömer. Ömer bıraktı. Orada Ufuk. Ufuk ne yapacak? Şutunu çekti ve gol geliyor. Ufuk'tan beraberlik golü. 2-1 maçta durum. Ercan Baş ekibi farkı 1'e indiriyor. Necmettin. İçeri doğru Mevlüt. Necmettin. Yeniden Necmettin. Onur. Hamdi. Pas yapıyorlar. Necmettin Oğun bıraktı Hasan Ali'ye. Hasan. Hasan tek başına orada içeri doğru çevirdi Umut. Uzun gönderdi. İyi de gönderdi. Baco'dan iyi bir deneme olmadı. Osman. Süleyman. Onur. Hamdi nefis sıyrıldı Hamdi. Hamdi gole gidiyor. Hamdi içeri çevirdi, top dışarıda. Arda arda pozisyonlar iki kalede de. Şimdi içeri doğru dokunamıyor Baco.
Süleyman. Pas Hamdi'ye. Hamdi. Hamdi. Umut. Müdahalesi başarılı Umut. Ufuk. Ömer istedi aldı. Ömer İpek sevdiği pozisyonlar. Ömer baktı kaleye. Aldı rakibini karşısına. Ama Osman tecrübeli bir isim, izin vermedi ona. İçeri doğru bir şut Necmettin. Nefis müdahale. Top oyunda şimdi çıkıyor. Out. İçeri doğru büyük bir hata. Hasan vurdurtmadılar. Dönen top Gökhan. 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 Hakem faul verdi. Süleyman doğrudan kaleye, top dışarıda. İlk yarının sonlarına yaklaştık. Uzun bir top orada. İnanılmaz bir pozisyon. Kaleci yerde. Top dışarı çıkıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Necmettin. Ufuk alırsa tehlike. Ufuk top hala onda. Şimdi bıraktı. Engeri'ye ama hatalı bir pas oldu. Şimdi Hamdi'de kaldı top. 3'e 1. Uzun bir top orada. Kafa vuruşu Baco'dan, top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu kullanıldı. İleri doğru Hamdi. Hamdi kazandı orada. Necmettin vurdu ve bir gol daha geliyor. Fark yeniden 2. Golün ismi Necmettin Oğun. Bir anlaşmazlık orada. 3-1 oldu maçta durum.
Takımının 3. golünü 3 numaralı formasıyla Necmettin Ağun kaydediyor. İçeri doğru bir şut orada direkten döndü. Gökhan. Ömer yerde. Orada itirazlar var. Sarı kart geliyor Osman'a. İtirazlar da var orada. Şimdi kullandılar. Gökhan uzun gönderdi. Karşılayan Süleyman. Korner. Mevlüt. Mevlüt vücudunu kullandı. Şimdi Ömer. Ondan önce Osman. Hasan. Hasan Gökhan'dan nefis bir müdahale. Osman. Harika mücadele var sahada. İki takım da kupa istiyor. Şimdi Hamdi. Hamdi bıraktı. Necmettin top onda. Çekti. Necmettin hala top onda. Hasan Ali savunma kapandı. Bakalım ne olacak hata sonunda. Hasan vurdu, top dışarıda. Gerçekten kıran kırana bir mücadele sahada. İki takım da galibiyet istiyor. Şampiyon olmak istiyor. Bakalım kim kazanacak günün sonunda. İçeri doğru kaleci kontrol etti. Oyunu başlattı hemen Hasan. Hamdi. Hamdi içeri doğru. Mevlüt. Gel, gel. Mevlüt iyi çıkarttı oradan. Hasan uzaktan deniyor. Top dışarıda. Osman. Osman uzun gönderdi. Nereye? Oradan dışarıya.
Mevlüt. İçeri doğru Necmettin. Necmettin. Orada kapandı savunma. Necmettin Avun. Necmettin top hala onda, yerde. Hakem kalk diyor Necmettin'e. Hakem çok net kararında. Fatih Gemici. Bir değişiklik. Fatih Şahiner oyuna giriyor Ufuk yerine. Top şimdi Gökhan'da. Gökhan. Pas Fatih'e. Mevlüt. Mevlüt uzun gönderdi. Onur. Necmettin. Necmettin orada kazandı. Mevlüt. Gerçekten bugün o da iyi işler yapıyor savunmasında Mevlüt. Gökhan. Hasan. Necmettin. Fatih Şahiner'le mücadelesi. Fatih bir şekilde kazandı o topu. İyi paslaştılar orada. Şimdi Fatih Şahiner şutunda top dışarı gidiyor. 2 dakika ilave süre. İlk yarının sonuna 2 dakika ilave süre verildi. Süleyman uzun gönderdi. Top da oradan dışarıya gidiyor. Gökhan uzun gönderdi. Hamdi, Hamdi önünde boş bir alan. Hamdi hemen kapattılar onu. Hamdi, Gökhan iyi girdi araya. Şimdi Fatih kaybetti. Hasan nefis bir çalım. Hasan aynı çalımı bir daha attı. Şimdi Osman şutu sert ama dışarıya.
Dakika ilave süre. Fatih Şahiner, Hasan. Necmettin. Necmettin Avun. Pası Hasan'a. Korner.
Gel abi bitti gel. Gel.
Hasan doğrudan yerden kaleye. Ömer iyi pas şimdi Fatih. Pası orada bir karambol, kaleci yerde. Oyun devam ediyor ve top dışarıda. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.